Arçelik, Bosch ve Siemens'in öne çıkan modellerini detaylı bir şekilde karşılaştıracağız. Videoyu sonuna kadar izleyin, hangi modelin sizin için en uygun olduğuna karar vermenize yardımcı olacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. iki bin yirmi beş yılında Türkiye'de en çok tercih edilen bulaşık makinelerinden biri olan Arçelik altı yüz seksen sekiz D, özellikle geniş aileler ve konfor arayan kullanıcılar için geliştirilmiş akıllı ve sessiz bir çözümdür. on altı kişilik kapasiteye sahip bu model, sekiz farklı yıkama programı ve kırk dört desibellik düşük ses seviyesiyle dikkat çeker. A enerji sınıfındaki bu model hem çevreci hem de ekonomiktir. Makinenin en dikkat çeken özelliklerinden biri, otomatik cam koruma sistemi sayesinde cam bardakların ömrünü yirmi kata kadar uzatmasıdır. Suyun sertliğini otomatik olarak ayarlayarak bardaklardaki beyaz iz oluşumunu engeller. Ayrıca özel ray sistemi sayesinde üst sepet tam dolu bile olsa tek parmak hareketiyle kolayca kaydırılabilir. Bu özellikle dolu makinelerde kullanıcıya büyük kolaylık sağlar. Karma program özelliği sayesinde üst sepette cam bardakları narince yıkarken alt sepette tencereleri güçlü şekilde temizleyebilir. Ayrıca plastik mutfak gereçlerini de başarılı şekilde kurutur. Geniş L C D ekranı sayesinde program adımları rahatlıkla takip edilebilir. Ek olarak üçüncü çekmece tasarımı uzun mutfak gereçleri veya kahve fincanları gibi özel parçaları da kolayca yerleştirme imkanı sunar. Bu çekmece istenirse çıkarılabiliyor, böylece kullanım alanı genişletilebiliyor. Bir diğer öne çıkan özellik ise akıllı filtre temizleme sistemi. Geleneksel makinelerde filtre temizliği zamanla ihmal edilebilirken, bu modelde filtre kendi kendini su püskürterek temizler. Kullanıcının yalnızca yılda bir kez durulaması yeterlidir. Bu sayede yıkama performansı düşmez ve kötü koku oluşmaz. Yıkama bittikten sonra kullanıcı müdahalesine gerek kalmadan kapak otomatik olarak açılarak buharın dışarı çıkmasını ve iç haznenin doğal şekilde kurumasını sağlar. Bu da hem enerji tasarrufu hem de kurutma verimliliği açısından büyük bir artıdır. Kullanıcı yorumu. Arçelik altı yüz seksen sekiz D inox bulaşık makinesi oldukça sessiz. kırk dört desibel ile gece bile gönül rahatlığıyla çalıştırıyorum. Üçüncü çekmece ve karma program gerçekten çok kullanışlı. Bosch'un seri sekiz bulaşık makinesi olan S M S sekiz E D seksen iki T modeli özellikle modern teknolojiyi seven kullanıcılar için öne çıkıyor. on üç kişilik kapasiteye sahip bu model sekiz program ve kırk üç desibel ses seviyesiyle sessiz çalışırken Home Connect özelliği sayesinde cihazı uzaktan kontrol etmenize olanak tanır. Bosch, bu modelde Extra Clean Zone özelliğiyle güçlü bir yıkama performansı sunuyor ve zorlu kirlerde bile mükemmel sonuçlar almanızı sağlıyor. Bosch S M S sekiz E D seksen iki T'nin Wi-Fi bağlantısı sayesinde makineyi telefonunuzdan kontrol edebilir, programları uzaktan başlatabilir ve sonlandırabilirsiniz. Ayrıca cihazdaki akıllı programlar sayesinde enerji tüketimi optimize edilir. Böylece hem çevreye katkı sağlarsınız hem de enerji faturalarınızda tasarruf edersiniz. Kullanıcı yorumu. Ürün harika, çok sessiz çalışıyor, çok iyi yıkıyor. Satıcı firma çok ilgiliydi, kurulum aşamalarını bizzat takip ettiler. Siemens'in E Q yüz serisine ait S N yirmi yedi I seksen iki D T modeli Teknolojik açıdan oldukça zengin özelliklere sahip bir bulaşık makinesidir. on üç kişilik kapasite ve kırk üç desibel ses seviyesiyle oldukça sessiz çalışan bu model Home Connect özelliğiyle akıllı telefonunuzdan kontrol edilebilir. Siemens bu modelde zeolit kurutma teknolojisi kullanarak kurutma performansını artırır ve enerji verimliliğini optimize eder. Zeolit teknolojisi nemi hızla emerek daha verimli bir kurutma sağlar. Ayrıca Natural Dry fonksiyonu ile içerideki buharı etkili bir şekilde dışarı atar. Böylece bulaşıklarınız kusursuz şekilde kurur. Kullanıcılar bu modelin sunduğu üstün yıkama ve kurutma performansını genellikle takdir etmektedir. Kullanıcı yorumu: ürün kalitesi çok iyi, yıkama ve kurutma başarılı. Uzaktan erişim ile program başlatma bitirme kullanışlı. Arçelik altı bin yüz seksen sekiz D I, geniş kapasitesi ve kullanışlı özellikleriyle büyük aileler ve yoğun mutfaklar için ideal bir seçenek sunuyor. Bosch S M S sekiz Y D I sekiz iki T modeli, akıllı ev özellikleri ve sessiz çalışmasıyla dikkat çekerken Siemens S yirmi yedi I seksen iki D T de üstün kurutma teknolojisi ve akıllı kontrol özellikleriyle öne çıkıyor. Her üç modelde sessiz çalışması, enerji verimliliği ve kullanıcı dostu tasarımlarıyla rakipleri arasında güçlü seçenekler olarak karşımıza çıkıyor. Videonun sonuna geldik. Eğer bu karşılaştırma ve inceleme videosunu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.